Evet gençler, şimdi bu yaptığımız deneme sınavının devamını çözüyoruz. 11. sorudayız. Bakın yeni sorumuz, soruyu okuyoruz. Gösteriminde kutuların içindeki A1, A2, A3 sayıları daire içindeki A doğal sayısının tüm pozitif bölenlerinin küçükten büyüğe doğru sıralanmasıdır diyor. Buna göre x, bakın buraya neleri yazacakmışız? X sayısının pozitif bölenlerini küçükten büyüğe doğru. Buraya Y sayısının pozitif bölenlerini küçükten büyüğe doğru yazdığımızda x artı y toplamı kaçtır? Yani bu x ve y şunlar 6 olacak şekilde kaç olmalı ki toplamlarını bulalım. Şimdi mesela burada ufak bir alıştırma yapalım çocuklar. Mesela 2'nin pozitif bölenlerini yazacak olsak, hani buradaki mantığa göre 1 ve 2'dir dersiniz. Mesela atıyorum 20'nin pozitif bölenlerini yazın dese 1 dersiniz, 2 dersiniz, 3 olmaz, 4'e geçersiniz. 5 dersiniz, 6 olmaz, 7 olmaz, 8 olmaz, 9 olmaz, 10 olur. Ondan sonra direkt 20 diyebiliriz. Mesela 30. 1 dersiniz, 2 dersiniz, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 30. Şimdi dikkat ediyor musunuz gençler? Bir önceki sayımız hep iki katı, yani ikiye böldüğümde ya da işte sayının kendisinin nesi oluyor bakın? Sayının kendisinin yarısı oluyor. O halde burası 6 ise son sayımız 12'dir diyebilir miyim? Hatta x için ben 12 diyebilir miyim? Kontrol edelim. Mesela 12'nin bölenleri 1 olur, 2 olur, 3 olur, 4 olur, 6 olur, 12 olur. Oldu. Peki mesela 6. Bakın 6 çocuklar, 6. Sondan 3. sayımız kontrol ettiğimde işte bakın mesela işte 5, mesela 10 diyebilir miyiz? Diyebiliriz ama bu çok belirleyici olmadı. Ne olabilir peki? Mesela ilk sayımız kesinlikle 1'dir. İşte ikincisi 2 olabilir. İşte üçüncüsü 3 olmalı ki neden? Çünkü 6'ya bölünüyorsa 2'ye ve 3'e de kesinlikle ne yapmalı? Bölünmeli sayı. İşte 6'dan sonraki sayımız 7 olsa şimdi işin içine 21'ler falan da girecek. 8 olsa gene aynı şekilde. 9 olabilir mi? Olabilir. Çünkü 9 olduğunda 3'e de bölünebiliyor sayı. Bir sonraki sayımız da bunun 2 katından 18'dir diyebilir miyim? Diyebilirim. O zaman toplamları ne olmalı? 30.
Bir sonraki sorumuz rakamları toplamı 55 olan sayılara Samsunlu sayı denir. Buna göre bakın bir tanım yapmış burada. Rakamları toplamı 55 olan sayılar. Buna göre en küçük Samsunlu sayı 7 basamaklıdır. Bakalım. Tüm Samsunlu sayılar 5 ile bölünür. Bakalım. Bütün rakamları eşit olan iki tane Samsunlu sayı vardır. Ona da bakalım. Şimdi mesela rakamları toplamı 55 dediği için hemen şu o üçüncü cümleyi acaba gösterebilir miyim? Yani toplamları 55 olan, rakamları da aynı olan sayılar. Mesela şu olabilir mi? 5, 5, 5, 5, nokta, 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 5. Kaç tane 5? 11 tane 5. Yani 11 basamaklı şu sayı söz konusu Samsunlu sayı mıdır? Evet, olabilir. Peki başka ne olabilir çocuklar? Şimdi rakamları düşünüyorum. 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 3, 4, 4, 4, 4 diye düşünürsem bir de 1, 1, 1, 1, nokta, nokta, nokta 1 sayısını yazacak olsam ama kaç tane? 55 tane. Yani 55 basamaklı şu sayıyı da yazarsam bu da bir Samsunlu sayı mıdır? Evet. Peki başka yazabilir miyim? Mesela 2, 2, 2'den bir 55 elde edebilir miyim toplamı? İşte 3, 3, 3'ten, 4, 4, 4'ten, 5, 5, 5'ten değil mi? 5, 5, 5'ten elde edebilirim belki ama yani toplamları 55 olacak şekilde başka rakam sanırım bulamam. Yani bulunmaz. Dolayısıyla burada iki tane sayı vardır diyebilirim. Şimdi diyor ki en küçük Samsunlu sayı 7 bas. En küçük Samsunlu sayı ne olabilir çocuklar? Şimdi ne olabilir? Mesela 1 ile başlayan bir sayı olabilir mi? Yani hani 1 ile başlayan hani birli ilk basamağı 1, 1000 mesela. 1999 mesela. 1999 olsa 1999 olsa 27, 28 olur. Bir tane daha 9 koysam 36, 37 olur. Bir 9 daha koysam 4 kere 5 kere 9 45, 46 olur. Bir tane daha koysam 1, 2, 3, 4, 5, 6 kere 9 54, bir daha 55 olur ve bu ne yapar? Sağlanır. Peki başka böyle bir sayı yazabilir miyim? İşte en küçük sayı peki bu mudur? Çocuklar denersiniz. Mesela 1, 7, 7, 7 diye deneyecek olsam yani 54, 7, kaç tane 7'nin toplamı 54? Hani yok. Mesela 1, 6, 6, 6 nokta nokta şu 1'i aldım. 6, 6, 6 olacak şekilde ya da başka tarz sayılar. Yani diyebilir miyim?
Diyebilirim. Yani doğru. Bunu söyleyebilirim. En küçük Samsunlu sayı 7 basamaklıdır derim. Evet. Peki tüm Samsunlu sayılar 5 ile bölünebilir mi? Aslında şu yaptığımız işlemlerde hepsinin 5 ile bölünemeyeceğini zaten göstermiş olduk. 5 ile bölünebilen bu olabilir ama bu ve bu olamaz. O zaman cevap 1 ve 3 seçeneğidir. Evet çocuklar, 13. sorudayız. Bir okulda M, K, Y kümeleri, M matematik öğretmenleri, K kadın öğretmenler, Y yabancı dil bilen öğretmenler şeklinde tanımlanıyor. Bakın burada bir ifade var. Y alt kümesidir. M kesişim K ne demek? M kesişim K ne demek çocuklar? Kadın matematik öğretmenleri demek. Hem kadın hem de matematik öğretmeni olanlar demek. Y de bunların alt kümesiymiş. Yani yabancı dil bilen öğretmenler kadın matematik öğretmenleriymiş. Şimdi ben cümleyi bu şekilde oluşturdum. Hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Kadın öğretmenler yabancı dil bilmektedir. Şimdi bütün kadın öğretmenler yabancı dil bilir diyemeyiz. Bilemeyebilir. Her öğretmen yabancı dil bilmektedir diyor. Her öğretmen yabancı dil bilmektedir. Şimdi her öğretmenin yabancı dil bildiğini buradan yine söyleyemeyiz. Ya da şöyle hani şekil çizebilirsiniz. Matematik öğretmenleri, kadın olanlar, kesişim kümesi hem kadın hem matematik öğretmeni olanlar, yabancı dil kümesi de bunun alt kümesi. Her öğretmen yabancı dil bilmektedir diyebilir miyiz çocuklar? Hayır. Matematik öğretmenleri yabancı dil bilmektedir diyebilir miyiz? Bakın her matematik öğretmeni yabancı dil bilir mi? Hayır. Bazı erkek öğretmenler yabancı dil bilmektedir. Şimdi matematik öğretmenleri içinde kadın olanlar da var, erkek olanlar da var. İşte yabancı dil bilmektedir der misiniz? Diyemezsiniz. Çünkü şu kümeyle şu kümenin ara kesiti yok. Her yabancı dil bilen matematik öğretmenidir diyebilir misiniz? Evet, onu dersiniz. Her yabancı dil bilen matematik öğretmenidir. Çünkü bakın bu küme yabancı dil kümesi matematik öğretmenleri kümesinin içinde bir kümedir. 14. sorudayız çocuklar. Bu bir polinom sorusu. 10. sınıf konusu. Px, Qx, Rx polinomları arasında şöyle bir bağıntı varmış çocuklar. Buna dikkat. Bağıntı var. Px artı 2 polinomunun sabit terimi Qx eksi 1 polinomunun katsayılar toplamının 3 katıdır. Buna göre Rx artı 1 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır diye soruluyor.
Evet, şimdi çocuklar polinomlar konusunda sabit terim nasıl bulunuyordu? X yerine 0 yazarak. Katsayılar toplamı nasıl bulunuyordu? X yerine 1 yazarak. Şimdi Px polinomunun sabit terimi derken X yerine 0 yazarsam P2 polinomundan bahsediyor demektir. Qx eksi 1 polinomunun katsayılar toplamından bahsediyorsa eğer, o zaman x yerine 1 yazmalıyım. 1 yazarsam da Q, şurayı silelim pardon, Q sıfırdan bahsediyor demektir. Şimdi ne diyor? Px x artı 2 polinomunun sabit terimi yani P2 Qx eksi 1 polinomunun katsayılar toplamından yani Q0'ın 3 katıdır diyor. Bu elimizde dursun. Buna göre Rx artı 1 polinomunun Rx artı 1 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan nedir diyor. Şimdi bir polinomun buraya bölümünden kalan demek x yerine bunun sıfırını yazmak demek. Yani bunu sıfır yapan değeri. 2'yi yazmak demek. O zaman ben burada 2'yi yerine yazarsam neyi bulmak istiyorum demektir? R3'ü bulmak istiyorum demektir. R3 eşittir soru işareti. Şimdi çocuklar gelelim bize verilen eşitliğe. Bize verilen eşitlik Px artı 1, Qx eksi 1, Rx artı 2 idi. Şimdi bakıyorum, bir ortak bir şey arıyorum çocuklar. X yerine ben 1 yazarsam o zaman P2 eşittir Q0 bölü R3 elde ederim. P2'nin 3Q0 olduğunu biliyorum. 3Q0 eşittir Q0 bölü R3. Q0'lar buradan sadeleşir. R3 eşittir 1 bölü 3 olarak bulunur diyoruz. Gelelim 15. sorumuza. Çocuklar hemen ayarlamamızı yapalım. Ayarlamamızı yaptıktan sonra şöyle, evet. Aşağıda fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Ha, bu güzel. Bu bizim bu yılki konumuz çocuklar. Bu yıl fonksiyonlar konusunun başında biz bu grafiklerden pozitif negatif durumlarından bahsetmiştik sizlere. Bakın tanıdık gelecek soruyu çözünce de. Şimdi bakın fx fonksiyonuna bakın. Pardon, bu gx fonksiyonu kalın olan, ince olan da fx fonksiyonu şu noktada kesişmişler. Şurada bu eksenleri kesmiş. Kalın olan gx fonksiyonunun eksenleri kestiği noktalar buralar. Evet, bakıyoruz şimdi. 1. 0 küçüktür a küçüktür 3. Ne demek? 0 ile 3 aralığında çocuklar. Bakın 0 ile 3 aralığında. Fx fonksiyonu gx, FA değerleri GA değerlerinden büyüktür diyor. Şimdi bakıyorum FA, bakın yani A diyelim ki şurada bir değer, x değeri. FA değeri GA değerinden büyüktür demek. Şimdi FA burasıysa GA burası demektir değil mi? GFO, pardon burası F'miş, burası G'ymiş. GA burasıysa FA burası. FA değeri GA değerinden daha büyük. O zaman bu doğru. Evet, siliyorum ve diğer maddeye bakıyorum. 4 ile 7 arasında çocuklar. 4 ila 7 arasında. 4, 7 arasında. G, A diyelim ki bu aralıkta bir değer. A'yı verdim. Evet. GA değeri FA değerinden büyüktür. Şimdi çocuklar FA, fx fonksiyonu bu olduğu için FA bakın şurası. Şurada FA. Görünüyor mu? Evet. Aynı şekilde GA değeri de burada bir yerde. GA. Bakıyorum. GA FA'dan büyük mü? Büyük. Doğru. Peki 0 ile 7 aralığına bakıyoruz çocuklar. 0 ile 7 aralığına bakıyoruz. Evet, 0 ile 7 arası çocuklar. 0'dan 7'ye kadar. FA ile GA'nın çarpımı 0'dan büyüktür diyor. Yani pozitiftir diyor. Şimdi bunun için şu fonksiyonla şu fonksiyonun değerlerine bakmamız lazım. Yani pozitif değer mi alıyor, negatif değer mi alıyor bu söz konusu aralıkta. Gx fonksiyonuna bakarsanız çocuklar bu aralıkta gx fonksiyonu 0'dan 7'ye kadar bakıyorum hep yukarıda y ekseninin pozitif tarafında değer aldığı için daima pozitif değerler alır g fonksiyonu. Şimdi hangi a, a'yı buradan da alsan, a'yı buradan da, buradan da, buradan da, buradan da alsan bu GA değeri kesinlikle yukarıda olduğu için, yukarıda değer aldığı için pozitiftir. Şimdi FA fonksiyonu, fx fonksiyonuna bakıyorum. Fx fonksiyonu bakın 4'e kadar, bakın 4'e kadar görüyor musunuz? Pozitif değer almış ama 4'ün aşağısında negatif değer almış. Şimdi 4'ün sonrasında, 4'ün öncesinde pozitif. Şimdi ne olacak o zaman? 4'e kadar çocuklar şuradaki değerlerle buradaki değerlerin çarpımı pozitif olacak. Çünkü her ikisi de pozitif. Ama buradan sonra FA değerleri negatif, GA değerleri pozitif oldukları için çarpımları da ne olacak? Çarpımları negatif olacak. O zaman bu doğrudur diyemeyiz. Yanlıştır. O zaman doğru cevabımız nedir? 1 ve 2'dir.
16. sorudayız. Bir veri grubundaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında gruptaki eleman sayısı tek ise ortadaki sayıya, çift ise ortadaki ise iki sayının aritmetik ortalamasına medyan yani ortanca denir. Bakın bir tanım yapmış burada. Bir veri grubundaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanacak. Gruptaki eleman sayısı tekse en ortadaki sayı ortancadır. Çiftse ortadaki iki sayının aritmetik ortalaması ortancadır. Medyan da diyebiliriz. Şimdi 10 farklı pozitif tam sayıdan farklının altını çizmiş. Evet. Bir veri grubunda sayılardan ikisi 6 ve 9'dur diyor. İki tanesi 6 ve 9. 4'ü 6'dan küçüktür diyor. Şimdi ben bu veri grubunda 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sayı var. 4 tanesi 6'dan küçüktür dediğine göre ben 6'yı küçükten büyüğe sıraladığımda 6'yı kesinlikle buraya koymalıyım. Değil mi? Koymalıyım. Ama 9'u nereye koyacağımı henüz bilmiyorum. Buralardan bir yere koyacağım. Buraya koyamam. Şimdi 6 ve 9'dur. 4'ü 6'dan küçüktür. Diğerleri büyük. Buna göre bu veri grubunun medyanının alabileceği en büyük değer ve en küçük değer arasındaki fark nedir diye soruluyor. Şimdi çocuklar ben bu 9'u buraya koyabilir miyim? Koyarım. Buraya daha büyük sayılar yerleştiririm farklı olacak şekilde. 6'yı yine buraya koydum. Peki ben bu 9'u başka bir yere koyabilir miyim? Mesela buraya koyabilir miyim? Koyarım. Buraya koyabilir miyim? Koyarım. Buraya koyabilir miyim? Bilmiyorum. Şimdi farklı pozitif tam sayılar. Şimdi 6, 6'dan farklı, 6'dan büyük ne koyabilirim? 7. 7'den büyük, 7'den farklı ne koyabilirim? 8. 8'den büyük, 8'den farklı ne koyabilirim? 9. Ha, demek ki daha geriye o 9'u ne yapamam? Yerleştiremem. Tam sayı koymak zorundayım. O halde çocuklar ben 9'u ya buraya koyarım ya da buraya koyarım. Hocam niye bu kadar çok şey yaptınız? Şimdi 10 tane sayım var. Çift sayıda sayım var. Bu tanıma göre bu ortadaki iki sayının aritmetik ortalaması bana medyanı verecek. Doğru mu? O zaman aritmetik ortalama demek toplamlarının ikiye bölümü. 6, 9, 15, 7.5 bunun medyanı. 6, 7, 13, 6.5 de bunun medyanı. O zaman en büyük 7,5, en küçük de ne olabilir çocuklar? 6,5 olabilir. O zaman aralarındaki fark kaçtır diyoruz? 1'dir diyoruz. Peki 17. sorudayız. Bir kutuda Belirli sayıda çikolata ve çikolataların 2 katı kadar şeker bulunmaktadır. 3 çocuk bu kutudan sırasıyla Aylin şekerlerin 1/3 ile 6 çikolata almış. Berra kalan şekerlerin yarısıyla 2 çikolata almış. Cemre 10 şeker almış. Bir de belirli sayıda çikolata aldığında kutu tamamen boşalmıştır diyor çocuklar. Şimdi bir kere ne diyor? Belli sayıda çikolata ve çikolataların 2 katı kadar şeker. Ben çikolata sayısına x tane dersem şeker sayısına da ne demeliyim? 2x tane demeliyim. Şimdi Aylin için bir sütun açtım. Berra için bir sütun açtım. Cemre için bir sütun açtım. Aylin şekerlerin 1/3'ü. Şekerler ne kadardı? 2x'ti. 2x'in 1/3'ü kadar şeker aldı. 6 tane de ne aldı? Çikolata. Şeker, çikolata. Şöyle satır açtım. Tamam. Böyle böyle böyle, hatta şöyle basit bir tablo oluşturdum. Berra kalan şekerleri. Şimdi sen bir miktar şekerin 1/3'ünü Berra Aylin'e verirsen kalan şekerler 2/3 olur. Doğru mu? 2/3 olur. Kalan şekerlerin yarısı yine 1/3 olur. Yani Berra da 2x'in 1/3'ü kadar şeker almış demektir. Bir de 2 tane çikolata alıyor. Cemre 10 şeker ile belli sayıda çikolata alıyor. 10 tane şeker ve belli sayıda çikolata demek. Şimdi çikolataların tamamı kaçtı? X'ti. 8 tanesi buraya gitti. O zaman x eksi 8 tanesi de ne yaptı? Cemre aldı ki çünkü kutuda ne olması lazım? Hiçbir şeker ya da çikolatanın bulunmaması lazım. Buna göre Cemre'nin kutudan aldığı çikolata sayısı kaçtır diye soruluyor. Yani şu ifade soruluyor çocuklar bize. Bunu bizim bulmamız gerekiyor. Tamam mı? Şimdi buna göre bir de ben neyi biliyorum? Bütün kutunun boşaldığını biliyorum. Yani şunun, şunun, şunun toplamının bütün kutudaki şeker miktarına eşit olduğunu ne yapıyorum? Biliyorum. Yani daha doğrusu 1/3'ü burada, 1/3'ü burada. O zaman 2x'in 1/3'ü de nerede? Burada olacak. Doğru mu? Gerekli sadeleştirmelerimi yaparsam x kesinlikle 15'tir. X 15 ise 15'ten 8 çıkarırsam 7'dir. Evet, cevap 7. 18. sorudayız. Evet, bir araç kiralama firmasında otomobil kiralama bedeli ilk gün için 150 TL, ilk gün için 150 TL, devam eden her gün için 50 TL olarak belirlenmiştir. Bu firmadan bir otomobil kiralayan Arda aracı teslim ettiğinde günlük otomobil kiralama ücretinin ortalama 60 TL'ye geldiği hesaplanmıştır. Buna göre Arda otomobili kaç günlüğüne kiralamıştır? Şimdi çocuklar, Arda ilk gün için 150 lirasını ödedi. Sonra 50 TL her gün için ödemeye devam etti. Ama ben kaç gün daha bu arabayı kiraladığını biliyor muyum? Bilmiyorum. N gün diyelim ona. N gün daha. Hani bugün artı birinci gün artı n gün. Yani toplamda n artı bir gün araba Arda'da kaldı diyelim. Ortalama bulmak demek bu verdiği, hani her gün için verdiği parayı gün sayısına yani n artı 1'e bölmek demek. Ortalama ne kadara denk geliyormuş? 60 TL'ye denk geliyormuş. İşte size denklem bu. O halde hemen buradan bir işlem yapacağız. 150 artı 50n, 60n artı 60, 10n eşittir 90, n eşittir 9. Demek ki ilk günden sonra 9 gün daha araba Arda'da kalmış. O halde toplam kaç gün kalmış demektir? 10 gün kalmış demektir. 19. sorudayız çocuklar. Bir otelin otoparkında görevli vale, otel müşterilerin otomatik veya manuel vites araçlarını park etmektedir. Vale her otomatik vites aracı 50 saniyede, her manuel vites aracı ise 80 saniyede park etmektedir. Vale 72 aracı 72 dakikada park ettiğine göre bu araçlardan kaç tanesi otomatik vitestir diyor. Şimdi çocuklar x tane otomatik olsun, y tane manuel olsun. O zaman x artı y eşittir 72 araç vardır diyebilir miyim? Diyebilirim. Peki şimdi otomatik vitesleri kaç saniyede park ediyordu? 50 saniyede. X çarpı 50. Manuel vitesleri kaç saniyede? 80. Y çarpı 80. Peki toplamda bu iş için kaç dakika zaman harcadı? 72. 72 çarpı 60. Neden 72 çarpı 60 dedik çocuklar? Çünkü dakikayı saniyeye, bu saniye bu saniye olunca bunu da saniyeye çevirme zorunluluğu doğuyor. Birimlerin aynı olması gerekiyor. Şimdi buna göre karşımızda iki tane iki bilinmeyenli denklem var. Şu denklemde bir sadeleştirme yapalım çocuklar. Ne yapalım? 5x artı 8y eşittir. 4, şu 72, şu 10 şunlarla gitti. 72 çarpı 6'dan 432 geldi. X artı y eşittir. Bir de 72 var elimizde. Benim amacım ne? X'i hesaplamak. O zaman y'yi yok edeyim buradan. Eksi 8 ile genişleteyim denklemi. 5x artı 8y eşittir 432. Eksi 8x eksi 8y eşittir. Eksi 576. Buradan şunlar gitti. Eksi 3x eşittir eksi 144. X eşittir 48 tane ne varmış? Otomatik Araç varmış. Cevap Denizli. Evet, bu videomuzun da son sorusundayız çocuklar. Son sorumuz 20. sorumuz. 20. sorumuz bir grafik sorusu. Grafik sorusu için öncelikle okuyoruz. Grafikleri bir inceliyoruz. ABCD şirketlerine ait kamyonların bir yol yapımı için gerekli olan asfaltı taşıma süreleri ve bu şirketlerin asfaltında bulunan zift yüzdesi aşağıdaki sütun grafiklerinde gösterilmiştir. Sanırım şurada altına yazması gerekir ama yazmamış. Şurada taşıma süreleri, burada da bulundurdukları işte asfaltın zift yüzdesi grafiği görülmekte. Mesela grafiği inceleyecek olursak, mesela D kamyonu 24 saatte, C kamyonu 12 saatte, B kamyonu 8 saatte, A kamyonu 4 saatte taşıyormuş. A kamyonundaki zift yüzdesi %15, B kamyonundaki %5, C kamyonundaki %30, D kamyonundaki %15. Aynı anda işe başlayan ABCD şirketlerine ait kamyonlar yol için yeterli miktarda asfalt getirdiklerinde asfalttaki zift oranı yüzde kaçtır diye soruluyor. Şimdi çocuklar şöyle yapalım. Şimdi A kamyonu A'dan başlayalım değil mi? Evet, A kamyonunun asfalt oranı %15. Yani bu bir kamyon getirdiğinde 15'i asfalt, 85'i, pardon 15'i zift, 85'i asfalt olacak. Doğru mu? Ama bir de şöyle bir durum var. Mesela bu 24 saat içinde bir kere taşırken A kamyonu 6 kere iş yapabilir. Bakın 4 kere 6 24. Doğru mu? B kamyonu 3 kere iş yapabilir. C kamyonu da 2 kere iş yapabilir. Doğru mu? Şimdi A kamyonu 15 85 asfalt getiriyor ama bu işi 6 kere yapıyor. Bu da 6 tane zift miktarı. Aynı şekilde 6 çarpı 85. Yani 6 kere 15'ten 90 zift. 6 kere 85'ten 510 asfalt diyelim. Bu hangi kamyondu? A kamyonuydu. Şimdi B kamyonuna bakalım. B kamyonu %5'i değil mi? 5 zift. Geri kalan 95'i ne? Asfalt.
Şimdi B kamyonu bu işi kaç kere yapıyor? Yukarıdaki grafiğe bakıyorum. 3 kere yapıyor. 24'e kadar. Değil mi? 8 saatte getiriyor, 3 kere yapıyor. O zaman 15 zift, 3 kere 95, 285 asfalt. O zaman B kamyonunda durum bu. C kamyonuna bakıyorum. C kamyonu bakıyorum %30, yani 30'u zift, 70'i asfalt. Bu işi iki kere yapıyor. O zaman 60'ı zift, 140'ı asfalt. Peki D kamyonu ne yapıyor? D kamyonu da çocuklar bir kere yapıyor. %15'i zift, 80, geri kalan 85'i asfalt. Şimdi şunlara bakıyoruz. Şuna, şuna. Getirilen toplam zift miktarı nedir çocuklar? 90, 60 daha 150, 30 daha 180. Doğru mu? 180. Peki getirilen asfalt miktarı ne kadar? 510, 285, 140, 140 ve 85. Evet. Yani 1020. 1020. 180'de şey var, zift var. 1200. Toplam madde. Peki 180 bölü 1200 yüzde kaça tekabül eder? Hemen gerekli sadeleştirmeleri yapıyorum. Yüzde 15'e tekabül eder çocuklar. Cevap A'dır.